Evet babacım, gördüğün gibi sonunda hedeflediğim yere ulaştım. Polislik sınavını ben kazandım. Şimdi ben tam olarak ne yapacağım?
E işte babacığım, polislik sınavını geçtiğin için artık sen de polissin. Yani ben komiserim, orası ayrı ama polis merkezindeki polis abilerin ne yapıyorsa şu an sen de aynılarını yapacaksın.
Ya baba, onlaya kalsa bütün gün masa başı belge imzalayıp duyuyorlar. Ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ben sahada çalışmak istiyorum. Yani ne bileyim, mafya tutuklamak istiyorum. Mafya öldürmek istiyorum. Şehrimize zarar veren herkesi yakalamak istiyorum. Ben polis merkezinde duyamam. Ah ulan ah, o sınav benim hakkımdı. Ulan Mecnun, sana ben tüm bunların hesabını sormazsam benim adım da bebek asker olmasın.
Pekala babacığım, sen nasıl istersen. Artık şehrin dışındaki bütün olaylar mutlaka sana gelecektir. Sen de gidip bütün olayları çözeceksin. Yani eğer ileride benim gibi bu şehrin komiseri olmak istiyorsan her görevi en iyi şekilde yerine getirmen lazım. Ve tüm bunları yapabilmen için kapının önünde harika bir polis motoru var.
İşte bu be, ben de bir yerlere koşarak gideceğim sanıyordum. Araba kullanamam ama motor kullanabileyim. O yüzden de babacım sen hiç merak etme. Bu şehrin senden sonraki komiseri ben olacağım. Bu şehire senden daha iyi komiserlik yapacağım. Ah baba ah, bir de derdin ki benden sonra bu şehrin korumacısı sen olacaksın derdin. Mecnun gelince benim de papucum dama atıldı. Ama ben Mecnun'a bunun hesabını soracağım. Yani intikamım çok acı olacak. O zaman babacım ben motorumu da alıp yavaş yavaş devreye atmaya başlayayım. Şehrin belli bölgelerinde birilerini yakalaysam hapse atayım. Hadi görüşürüz. He, bebek asker abi. Mecnun, o sınav benim hakkımdı. Hala pişkin pişkin polis olduğuna seviniyor musun bir de? Sevinmeyeyim de ne yapayım yani bebek asker abi, ağlayayım mı? Allah Allah, hadi ben göreve gidiyorum. Beni daha fazla meşgul etme. Mis gibi motorumu atlayıp artık polislik görevini en iyi şekilde yerine getireceğim. Ulan o motor benim hakkımda. O polislik benim hakkımda. Şehri korumak, babamdan sonraki komiserliği devralmak benim hakkımda. Eh yeter artık be, çok sıkıldım bu duyumdan. Benim hakkımdı, benim hakkımdı. Senin hakkınsa sınavı kazanmayı başarsaydın o zaman. Sen ne yaptın? Sınavı kazanamadın. Ben ne yaptım? Sınavı kazandım. Polis olmaya hak kazandım. Yani uzun lafın kısası sana şu kadarını söyleyeyim. Artık bana dokunamazsın. Hele bir yiyorsa bana dokunmaya çalış. Yemin edeyim ki hapsi boylaysın. Abim falan dinlemem. Yaptığın tek hatada hapsi boylaysın. Hadi hadi çekil şuradan çekil. Ezel geçeyim vallahi şimdi seni.
Ulan Mecnun, ulan Mecnun. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hele bir akşam olsun. Akşam olduktan sonra bir ihbarda bulunacağım. Ve benim yanıma Mecnun gelecek. Ben de Mecnun'u orada tamamen yok edeceğim. Yani artık kimse kusura bakmasın. Yapacak hiçbir şey bırakmadılar. Evet, şimdi devriye atmaya başlayalım bakalım. Acaba şehirde olay falan bir şeyler oluyor mu? Mecnun polis ayağınıza geldi. Hemen beş dakikada bütün soyunlarınızı çözeyim.
Evet, şimdi motora atlayıp okula gitme zamanı. Motorum nerede benim? He, olamaz, motorumu çalıyorlar. Hırsız var, imdat, yardım edin. Polis bey lütfen yakalayın şunu. Motorumu çaldı gidiyor, yakalayın lütfen.
Allah kahretsin, peşime polis takıldı.
Hemen duydu yomotayı. Duyduy dedim sana, çek sağa. He, yakalıyorum seni, çok az kaldı. He, duy diyorum sana.
İşte bu, yakalandın hırsız seni hırsız.
He, işte seni yakaladım. Duy, kaçma, buraya gel. Kaçma dedim sana hırsız.
Hemen kaçmam lazım, olamaz. Hapse girmek istemiyorum, imdat. Neyse kaçtım galiba.
Elimden kaçmayı başardı. Efekan, sen de o motoyu kapının önünde niye öyle bırakıyorsun? Hırsız elimizden kaçtı ama en azından motoyunu kuytayabildik. Sen de yani sana da ders olsun bu. Bir daha motoyunu öyle kapının önünde bırakma. Otoparkınız yoksa bile en azından kapının önünde kilitli duysun.
Daha dün almıştık biliyor musun? Mecnun, sen gerçekten Kerem komiserden sonraki bu şehirde en iyi polissin. İleride komiser olabilirsin. Gerçekten çok başarılı bir polislik hayatın var.
Bütün amacım şehirdeki güvenliği sağlamak. İyi ki böyle bir motoyum varmış bak. Motoyu olmasaydı hırsızı yakalayamazdık. Yani hırsızı zaten yakalayamadık da motoyunu da kuytayamazdık Efekan.
Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Büyük bir adamsın gerçekten. İleride komiser olman için yani her şeyi yaparım. Yani bilmiyorum ama motorumu kurtardığın için çok mutluyum. Artık motoru kapının önünde öyle bırakmayacağım. Ya kapalı garaja çekeceğim ya da kapının önünde kilitleyeceğim. Böylelikle hiçbir hırsız motorumu çalamayacak.
Valla öyle yapaysan iyi edersin yani. Zaten artık kısa bir zaman sonra şehirdeki bütün hırsızları yakalayıp hapse atmış oluyorum. Böylelikle artık hiç kimsenin hiçbir şeyi çalınmayacak. Rahat olabilirsin yani. Oh be, bugünlük de bayağı görev hallettik. He, merhaba, kolay gelsin polis abi. Babam çıktı mı?
Evet Mecnun polis, babanız az önce eve gitti. Herhalde bugün siz nöbetçiymişsiniz. Az önce çok büyük bir ihbar geldi. Ben de burada tek başıma nöbette olduğum için ihbara sizin gitmeniz gerekiyor galiba.
He, bugün yeterince yorulmuştum ama neyse, madem nöbetçiyim şehrimizi en iyi şekilde korumaya devam edeyim. Ne ihbarı, ne oldu, banka soygunu falan mı var?
Hayır hayır, Fakir Bey'in büyük başkanlık binasının yanındaki beyaz binanın zemin katında büyük bir olay var dediler. Yani pek anlayamadım. Acil oraya ekip yönlendirmemi istediler.
O zaman olay gerçekten büyük bir olaya benziyor. Tamam, sen madem burada tek başınasın, ben olaya tek başıma gideyim. En azından polis merkezini boş bırakmamış oluyoruz. Artık benim bir an önce gitmem gerekiyor. Bakalım olay neymiş ne değilmiş. Hemen çözüp buraya geri geleceğim. Vallahi biz nasıl bir şehirde yaşıyoruz hiçbir şey anlamadım. Bu şehrin ne derdi bitiyor ne tasası. Babam yıllarca bu şehirde nasıl komiserlik yaptı anlamadım. Gerçekten çok zor bir meslek. Neyse ben de şu son olayı da çözeyim de bir an önce eve gidip dinleneyim. Yeter artık, bugün epey bir yoruldum. Arkadaşlar ben olay yayına giymeden önce sizlerden bir ricam var. Şimdi benim polislik maceralarımı beğendiyseniz lütfen bu kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara Mecnun kalp yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Siz bunları yaparken ben de bakayım bakayım içeride nasıl bir olaylar dönüyor.
Evet işte geliyor. Kumandaya bastığım gibi kafes üstüne kapanacak. Kafes üstüne kapandığı gibi Mecnun'u bu lavların içinde yakacağım.
Merhaba, kimse var mı? He, ne oluyor? Olamaz, bu kafeste ne? Duy basma!
Allah kahretsin, kumandanın bozulacağı zamana bak. Basamadım, basamadım.
Vay hain vay, demek beni bu yere sen çağırdın öyle mi? Elindeki kumandayla kafesi aktif edip beni ele geçirecektin ve daha sonrasında bu lavda yakacaktın. Doğru mu anladım? Sen ne biçim abisin be? Ben sana abi dedim, senin gibi abi olmaz olsun.
Senden intikam alacağımı söylemiştim ama başaramadım. Bir aksilik oldu. Kumanda bozuldu. Mecnun, lütfen beni affet.
Bir de utanmadan beni affet diyorsun öyle mi? Artık hapsi boylamanın zamanı geldi bebek asker. Sana farkındaysan abi bile demiyorum. Şimdi annemle babama da haber veriyorum. Ve seni artık müebbet hapse atıyorum.
Mecnun, lütfen beni affet kardeşim. Lütfen beni hapse atma.
Üzgünüm, artık her şey için çok geç. Bunu sen çoktan istemiştin. Sabahtan beni beni tehdit ediyorsun.
Evet, çok büyük eşeklik ettim. Sınav gerçekten de senin hakkındı. Ama ben bir an gururuma yediremedim kaybetmeyi. O yüzden de böyle bir intikam almak istedim. Yani gerçekten çok pişmanım Mecnun, çok pişmanım.
He, çocuklar ne oluyor burada? Bebek asker senin orada ne işin var?
Mecnun, biri bir şey söylesin anneciğim. Anlatsanıza, bebek asker abini neden hapse atıyorsun?
Bence onun anlatması daha doğru olacak. Baba, anne, umarım buna hazırsınızdır. Ailemizden böyle bir ihanet görmeye şahsen ben hazır değildim. Hadi bebek asker, her şeyi anlatacaksın.
Aslında durum şundan ibaret. Ben kaybetmeyi gururuma yediremedim. Mecnun polislik sınavında birinci oldu ve polis oldu. Ama asıl polis olması gereken ve isteyen kişi bendim. O yüzden de bunu bir gurur meselesi haline getirdim. Sonrası yani biraz intikam almak istemiş olabilirim.
Ne? Biraz intikam almak mı? Yani polisi aramış ve acil buraya gelinmesi gerektiğini söylemiş. Ben de şehrin başkanlık binasının yanındaki binaya gittim ve bir de ne göreyim. Bir tane düzenek hazırlamış babacım. Beni bir kafese hapsedip lavın içine atıp eğitip yok edecekti. Böylelikle kendisi polis olmayı başaracaktı. Ama ne yazık ki elindeki kumanda tutukluk yaptı ve böylelikle beni hapsedemedi. Ama şimdi her şey tam tersi oldu. Ben onu hapsettim. Gerçekten de haklı mıyım, haksız mıyım? Siz de bir şey söyleyin.
Bebek asker, sana inanmıyorum. Böyle bir şeyi kardeşine nasıl yaptın ha? Nasıl yaptın? Çok üzgünüm, çok üzgünüm canım ailem, lütfen beni affedin. Hiçbir şeyin böyle olmasını istemezdim. Lütfen affedin beni.
Artık senin bu yaptığın hata affedilemez bir hata. Bebek asker, senden böyle bir şeyi hiç beklemezdim. Sen ileride vatanını... Baştan. Bu gerçekten de artık affedilemez bir hata olmuş. Bebek asker, senden böyle bir şeyi hiç beklemezdim. Sen ileride çok büyük bir komutan olabilirdin. Çok büyük bir asker olabilirdin. Yani polis olamayabilirdin ama en azından büyük bir adam olurdun. Ama artık seni tanıyamıyorum. Bir ömür hapishanede kal da aklın başına gelsin.
Ne? Bir ömür mü? Tabii ki de bir ömür. Neredeyse katil olacaktın sen, katil. Hem de kendi öz kardeşini öldürecektin. Gerçekten şimdi kafayı yiyeceğim. Sen ne ara bu kadar kötü bir insan oldun bebek asker?
Anneciğim, o zaten kötü bir insandı. Baksanıza neler düşünmüş, neler neler yapmış, haberimiz yokmuş. Neyse ki kendimi koruyabildim ve artık hazin son olan seni hapse göndermeyi başardım.